Karakterin Türk mü? Annem bulacak. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin kızı mı? Evet. Karakterin çocuğu var mı? Evet. Karakterin seni tanıyor mu? Kızıyım tabii ki de evet. Karakterin seni doğurdu mu? Evet. Karakterin 50 yaş büyük mü? Hayır. Karakterin en yakın arkadaşı YouTuber mı? Bilmiyorum. Karakterin hayır. Karakterin hayır. <laughs> Karakterin senin şimdi <laughs> karakterin bil
Hadi.
Ben mi? Ben bilgilendirici. Hayır ya. Karakterin hayır.
FIFA oynuyor mu? Free Fire.
Hı hı. Bir saniye. Karakterim gitarı var mı? Hayır. Karakterim... Annem nasıl bildi? <laughs> Evet.
<laughs>
Nasıl yaptın?